Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda kuru fasulye yemeği hazırlayacağım. Tarif için üç yüz gram kuru fasulye kullandım. Yıkadığım kuru fasulyeyi bir tencere içerisine alıp üzerine bir buçuk litre su ilavesi yapıyorum. Tencere olarak düdüklü bir tencere kullanacağım. Pişirme süresini daha aza indirmek için. Normal çelik bir tencerede hazırladığınız zaman bu süre biraz uzayabilir. Kısık ateşte otuz dakika haşladığım kuru fasulye. İçindeki suyu süzüp yemeğin yapılışına geçeceğim. Tarif için iki yüz elli gram kuzu eti kullandım. Dana etine göre daha yumuşak olduğu için küçük boy bir tane kuru soğanı ince şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Güveç bir tencere içerisine iki yüz elli gram kuzu etini ekledim. Yağsız biraz kavuracağım. Tencerem biraz büyük. Biraz kavurduktan sonra içerisine yarım kahve fincanı zeytinyağı ilave ediyorum. Akşamdan ıslatma derdi olmadan pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif. En fazla bir saatinizi alacak bir lezzet. İçerisine yarım yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Eti kavurmaya devam ediyorum. Bu aşamada içine doğradığım kuru soğanı ekleyip etle beraber kavuracağım. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum yemeği hazırlamak için. Kuzu eti tercih etmeyenler için dana eti kullanacaksanız ön haşlama yapmanız gerekiyor. Dana eti biraz sert olduğundan gördüğünüz gibi içerisine kurutulmuş acı biber ilave ettim. Haşlanmış olan kuru fasulyeyi tencere içerisine ekledim. Kaşıkla biraz çevireceğim, çok fazla ezmeden.
Kuru fasulye piştiği için salçalı suyunu yapacağım. Su biraz çektikten sonra altını kapatacağım. Bir yemek kaşığı kadar kaya tuzu ekledim. Tuz oranı kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz çevirdikten sonra içerisine suyunu ilave edeceğim. İçerisine altı buçuk su bardağı su ilavesi yaptım. Yüksek ateşte ağzı kapalı bir şekilde pişireceğim. Güveç tencere olduğundan zaten içerisindeki fasulye pişti. Sadece biraz eklediğim salçalı suyu çekmesi lazım. Ara ara karıştırarak pişiriyorum yemeği. Yavaş yavaş yemek suyunu çekiyor. Çok fazla sulu olmaması lazım. Gördüğünüz gibi son aşamaya geldi. Altını kapatacağım. Biraz soğuduktan sonra servise alacağım yemeği. Altını kapattım. on beş dakika dinlendirdiğim kuru fasulye servise hazır. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayabileceği bu güzel lezzeti sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini ne, ne kadar kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Lezzeti kıvamı yerinde bir kuru fasulye yemeği arıyorsanız ve bunun aynı gün içerisinde nasıl yapabilirim sorusuna cevap bulacağınız bir yemek tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.